Bir gün yolda giderken eve gidiyordum sanırım, otobüsteyim. Bir tane amcayı gördüm, böyle sakallı, biraz yaşlı. Camdan dışarı bakıyor. Bir yandan da dikkatimi çekti, dudaklarını oynatıyor. Baktım ki elinde tesbih, zikir çekiyor. Maşallah dedim ya. Sonra kafamı çevirdim. Genç bir kardeşimiz gözüme çarptı. Hani bu zamanda gençlerden çok beklemezsin. Ama baktım ki o da parmaklarını hareket ettiriyor. Bir şeyler mırıldanıyor, dudakları oynuyor. Dikkat ettim. O da zikir çekiyor. Elhamdülillah dedim ya. Yani işte biz de işe giderken, okula giderken veya eve giderken, yolda veya evimizde çekebileceğimiz çok güzel zikirler var. Size bazı zikirler söyleyeceğim şu anda. Bu zikirlerden herhangi bir tanesini her gün sadece 100 tane çekseniz, bakın görün hayatınızda neler değişiyor neler. Bahsettiğim zikirler şunlar. Bismillah, Estağfirullah, Hasbunallah, La havle ve la kuvvete illa billah, La ilahe illallah, elhamdülillah, tevekkeltu alallah. Bu zikirleri de çektikten sonra ellerinizi kaldırın ve kalbinizde ne varsa Allah'tan isteyin.